Nebiye Hanım sormuştu. İnsan psikolojisinin travmalarının sebebi toplum nedeniyle kendi egosunu bastıramaz mıdır?
Kendi egosuyla.
Kendi egosunu bastırması mıdır?
Evet, evet, tam da o. İnsanın kendi aklıyla yargılayıp, kendi vicdanıyla tartıp doğru bulduğu, bildiği şeyi yapmaya yöneldiği zaman karşısında toplumun kendisinin üzerinde baskıcı bir işlev görmesi durumunda insanın o zaman duygularını, düşüncelerini, hislerini yaşamak yerine, ifade etmek yerine içine atması, biriktirmesi, bu zamanla psikolojik dünyamızın, duygusal dünyamızın almış olduğu küçük yaralar birike birike neye dönüşüyor? Patlamaya dönüşüyor. Tam da o. Hı?
Ee, Özmen Bey'in sorduğu soruyu iletiyorum. Platon ile nasıl bağ kurabiliriz?
Ben Aristoteles'le kurmuştum bağı.
<laughs>
<laughs> Platon'la, yani Platon'un onun bir ruh çözümlemesi var. Pekala ruhun içerisinde mesela belki Platon'un kullanmış olduğu, yapmış olduğu şekilde değil ama mesela rasyonel, ruhun rasyonel olan yanı vardır, rasyonel olmayan yanı vardır vesaire. Bu bakımdan bir ruh analizcisidir Platon. Bu şekilde Platon'la, Platon'un ruh analiziyle Freud'un ruh analizi pekala ilişkilendirilebilir. Hı?
Mümtaz Bey'in sorusu, uygarlık kendisini suçluluk duygusu üzerinden yürütür. Sanırım bir Freud'un sözü. Bunu ne düşünürsünüz diye sormuşlar kendileri.
Evet. Ee, Yani o kendi döneminin dediğim gibi Birinci Dünya Savaşı'nı yaşamış olan birisi, toplumda yaşanılan büyük şiddet olayları yaşanıyor. Yani insanın insanı katlettiği, insan insanı boğazladığı şey, kendisi de zaten Yahudi kökenli olduğu için özellikle Viyana'da sürekli antisemitizmin kurbanı olmaktadır. Bunları yaşayan birisi. Bu bakımdan kendi dönemine ilişkin yapmış olduğu bir şey, yani herkes suç işliyor. Bu toplumda vicdanınızı ne kadar temiz tutmaya çalışırsanız çalışın, toplum hepimize sürekli bir şekilde toplumsal ilişkiler bizi suç işlemeye zorluyor. Mesela ben öğrencilerime diyelim, pekala sınav koşullarında farklı davranmak isteyebilirim ama konmuş olan kurallar var. Onları uyguladığım zaman mesela öğrencilerime birçok bakımdan ne yapıyorum? Haksızlık ediyorum. Etmek zorunda kalıyorum. Ve öğrenci ne yapıyor? Bakın ben haksızlık ediyorum, suçluluk duygusuna kapılıyorum. Öğrenci kendisine konulan sınırları aşmak için ne yapıyor? Yani kendisinden istenilen şey çünkü rasyonel bir şey değil bazen. E, kopya çekiyor.
Ne yapacak? Suçluluk duygusuna kapılıyor.
Evet.
Dediği şey bu. Yani insan ilişkilerinin insan ilişkilerinin bizi sürekli temiz vicdanlı insanlar olmaya çalışsak bile sürekli bir şekilde diğerlerine karşı, kendimize karşı suçluluk duygularıyla dolduruyor olmasından kaynaklanıyor. Bunu söylemek.
Ee, Elif, Han- <laughs> Elif Hanım da demiş ki vicdan nasıl tanımlanıyor? Freud nasıl açıklıyor diyor.
Freud tabii süper ego kavramı çerçevesinde açıklıyor şeyi. Vicdanın kaynağı toplumdur, toplumsal ilişkilerdir. Yani bizim doğuştan vicdan dediğim gibi Freud'a göre tüm toplumsal ilişkilerin bizde vücuda gelmiş olan şeklidir. Yani ilişkilendiğimiz her insan bizde iz bırakır. İşte o oluşan izlerin bütünlüğüdür bir yerde vicdanımız.
Hı hı.
Freud bunu ama olumsuz anlamda tanımlar. Vicdanı bu bağlamda olumsuz anlamda tanımlar. Çünkü toplum bunu bizde vicdanımızı oluştururken bizim bize toplumun ne diyelim sunmuş olduğu değer yargılarını yargılayaraktan üstlenme olanağını tanımıyor. Yani gönüllü bir şekilde eleştirel bir süzgeçten geçirerekten ben şu değeri kabul ediyorum, bu değere karşıyım diyerekten vicdan oluşturmamıza müsaade etmiyor. Birçok değer örneğin sadece toplumda çoğunluk öyle yaptığı için yapıyoruz. Yanlış bulsak bile. Bundan dolayı Freud e, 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 vicdanı olumsuz anlamda, baskıcı anlamda tanımlıyor. Burada Adam Smith'e gidelim isterseniz Freud'u e, zenginleştirmek için. Adam Smith de Freud gibi mesela vicdanı açıklarken bu yanıyla açıklıyor. Olumsuz, yani toplumun baskıcı bir şekilde bizde oluşturmuş olduğu o baskıcı vicdan yanıyla açıklıyor. Ama aynı zamanda diyor ki bu vicdanı içerisinde bizzat o baskıcı olanı tersine çevirme olanağı da var. O bizde işte akıl gücüyle olan bir şey. Yani cesaret gerektiren bir eylem. Yani şey Descartes gibi bazen sil baştan yapmak gerekiyor. Tüm toplumsal değerleri teker teker gözden geçirip onları gerekirse eleştirerekten reddetme gücünü de, karakter gücünü de, cesaretini de göstermemiz gerekiyor bazı durumlarda. Evet, yani özetleyecek olursak gördüğünüz gibi söylemiştim. Pekala Freud felsefeye birçok bakımdan felsefi bakışı zenginleştirmek için ortaya konmuş olduğu teoriler, yani birçok şeyi felsefi açıdan eleştirsek de eleştirebilmemiz bile aslında felsefeyi ne yapıyor? Mesela ego, süper ego, id gibi şeyleri mesela Hobbes'la ilişkilendirerekten, Adam Smith'le ilişkilendirerekten ne yapıyoruz? Bakın zenginleştirebiliyoruz ve tam da Freud'un burada yaptığı şey Adam Smith'i mesela anlamamıza, açıklamamıza yardımcı oluyor. Dolayısıyla bu iki şey, yani psikoanaliz ve felsefe Birbiriyle ilişkili olarak, yani Freud felsefenin dışına atılmak yerine felsefenin külliyatına dahil edilerekten özellikle de bu yani metapsikolojik sorunlar üzerine kaleme almış olduğu metinler özellikle onlar dahil edilerekten okunursa felsefe çok daha zengin oluyor ve psikoanaliz de felsefeyi dahil ederse aslında çözmeye çalıştığı birçok sorunu felsefenin yardımıyla çok daha derinlikli olarak kavrayıp çözebiliyor. Evet, son sözüm bu olsun arkadaşlar.
Sor, sorular devam ediyor ama ben sizi çok yormak istemiyorum. Süreni de çok açtık.
Evet, yok, bu, bu,
Devam edelim isterseniz soracağım. Sizi yormak istemedim.
lütfen buyurun, buyurun. Yok, arkadaş, arkadaşlarımız soruyorlarsa bence gücümüz yettiği kadar verelim.
Peki. Tamam. Tamam, okeydir. Özgür Bey'in sorusu, modernitenin insan psikolojisine etkisi ne yönde olmuştur? Freud'un bakış açısı bu konuya nasıl yaklaşır?
Hmm, e, e, yani burada yine süper ego açısından bakılabilir istiyorsanız. İstiyorsanız e, e, haz ilkesinin ötesinde açısından bakılabilir. E, Freud'un e, e, süper egoyu olumsuz tanımlamasının nedeni topluma karşı, yani toplumun birey üzerinde yaratmış olduğu baskıcı şeye karşı, e, e, diyelim baskıcı e, e, ilişkiye karşı yaklaşımının son derece eleştirel olduğunu gösteriyor. Yani bireyi kendi toplumsallığında nasıl özgürleştirebiliriz? Yani birey kendisini bastırmadan, duygularını, hislerini, ruh halini bütünlüklü olarak bastırmadan özgürce nasıl yaşayabilir? İşte toplumun buna müsaade etmiyor olması, biraz önce söylemiştim, hepimiz aslında psikopat yapıyor. Yani hepimiz aslında parçalanmış kişiliklerle dolaşıyoruz ortalıkta. Bu bakımdan toplumun psikolojik açıdan çok ağır bir eleştiriye, Freud açısından çok ağır bir eleştiriye tabi tutuluyor ve tabi tutulduğunda ne yapıyoruz? Görüyoruz aslında.
Başka bir sorumuz, Freud Uygarlığın Huzursuzluğu kitabında komünizme bakışını nasıl yorumluyorsunuz? Freud o kitapta komünizmin psikolojik anlayışının eksik ve yanlış olduğunu söylüyor demişler.
Evet, yani o zamanlar Viyana'da yapılan tartışmaların ışığında tabii ki ne diyelim genel olarak Viyana'da sosyalizm, bütün ne diyelim dünyanın sosyalist entelektüellerinin o zamanlar buluştuğu yer aslında Viyana. Bu bakımdan sosyalizm meselesi orada çok güçlü bir şekilde tartışılıyor. Freud'un sosyalizme ilişkin algısı şöyle, yirminci yüzyılda da hakim olan algı buydu aslında. Toplum bireyden önce gelir.
Toplum bireyden önce gelir. Dolayısıyla birey topluma kurban edilebilir gibisinden. Yani toplumsallığı mutlaklaştıran, toplumu mutlaklaştıran, bireyi hiçleştiren bir şey söz konusu, algı söz konusu. Bu algı ama kanaatimce şeye ilişkin en azından mesela Marx'ın kendisinin sosyalizmi veya sosyalist kuramı temellendirdiği şeylere baktığımızda mesela Marx şöyle diyor: her bir insanın özgürlüğü herkesin özgürlüğünün ön koşulu olduğu toplum.
Hı hı.
Bakın e, e, pekala sosyalist hareket veya o zamanlar işte Viyana'daki sosyalist tartışmalarda e, Marx'ın bu söylediği hiç de e, demek ki işlev görmemiş. Yani toplumu mutlaklaştıran bir yerden, e, e, bireyin üzerinde toplumu mutlaklaştıran, bireyi neredeyse hiçleştiren bir yerden yapılan e, sosyalizm tartışmaları veya sosyalizm yönelimleri bir Marx'a aykırı, iki onu tam da aslında şey yaptı. Yani İkinci Dünya Savaşı'nda Almanya'da Hitler gerçekleştirdi. Yani o Gemeinschaft denilen şey, cemaat yani bütünlük mutlaktır. Yani e, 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 Alman meselesi mutlaktır. Dolayısıyla her bir birey Alman meselesine kurban edilebilir gibisinden bir algı var. Yani Freud'un algısı onun üzerinden gerçekleşiyor. O zamanki Viyana'da yapılan tartışmaların birçok yanlış tartışmaların da etkisiyle gerçekleşiyor. Ama kendisinin de mesela e, e, kültürün kültürdeki huzursuzluk üzerine söylediği bir şey var. E, diyor ki sonunda e, tabii ki demokratik olmalı, toplum bireyleri e, bireylere özgürlük alanı yaratmalı vesaire diyor. Ama sonunda da diyor ki e, yine bizim hepimizin bir çobana ihtiyacı var diyor. Yani bir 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 şeye, yani bir yöneticiye ihtiyacımız var diyor.
Peki.
Şimdi insanlar eğer akıllarıyla düşünüp, yargılayıp, vicdanlarıyla davranabiliyorlarsa kendilerine ayrıca bir yol gösterici, yani bir çoban anlamında yol göstericiye ihtiyaçları yoktur. Bu yasaların, ahlakın gereksizliği anlamına gelmiyor.
Bir diğer sorumuz, toplumu anlamaya çalışmak ve kendi değer yargılarımızı nereye oturttuğumuzu belirleyebilmek travmalar konusunda bireye yardımcı olur mu?
O, o bireye çok yardımcı olur. Hatta bireyin bence e, e, kendi kendisine yardımcı olmasının tek kaynağı odur. Yani e, toplumsal değer yargılarını bilmek, e, e, toplumun e, değer yargılarının nasıl işlediğini bilmek, bunlar üzerine kafa yorup, örneğin işte Aristoteles gibi onları düşünerekten e, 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 onlara ilişkin bir eleştirel duruş geliştirerekten içselleştirmek veya reddetmek anlamında, yani eleştirmek anlamında onu bilinçli bir şekilde yapabildiğimiz oranda adım adım kendi psikik dünyamızı sağlam bir şekilde kendi ellerimizle Descartes'in talebine uyaraktan yeniden ne yaparız? İnşa ederiz. O bizi hem diğer ne diyelim agresif saldırgan bireyler karşısında güçlü olmamızı sağlar. Kendimiz saldırgan olmasak da o bizim güçlü olmamızı sağlar. Hem de genel olarak toplumun kendi değer yargılarını bize örneğin mahalle baskısında olduğu gibi dayatmaya kalktığında onlara karşı direniş gücümüzü ne yapar? Artırır. Yani ondan farklı olaraktan o değer yargılarına karşı eleştirel bir bakış geliştirdiğimiz için ne diyelim psikolojik olarak da ayakta kalabiliriz. Bu bakımdan kendi psikik dünyamızı ne kadar bilinçli kurursak, kendi elimizle kurursak, orada hiçbir şeyi düşünülmeden, bırakmadan kendi elimizle kurduğumuz oranda bütünlüklü kişilik oluşturabiliriz.
Peki, diğer bir soruya geçiyorum. Hegel'in Geist kendini yürütürü ile Freud'un insanı ir- irrasyonel olarak tanımlaması bir ve aynı şey değil midir?
Ee, Şimdi hayır ve evet diyeceğim. Şundan dolayı Freud'un insanı irrasyonel olarak tanımlaması insanın akıl yetisiyle düşünüp davranmadığı anlamına gelmiyor birincisi. O insanın dar anlamda yalnızca düşünerekten, düşünme gücüyle davranan bir varlık olmadığını, aynı zamanda onun duygularının olduğu, hislerinin olduğu, dolayısıyla duyguların ve hislerin burada temellendirici bir, hatta belirleyici bir etkisinin olduğunu söylemesi söz konusu Freud'un. Ona o ilk zamanlardaki ne diyelim felsefi çıkışından gelen bir şey o. Yani maddi olan düşünsel olan üzerinde mutlak olarak hakimdir düşüncesine hareket ediyor. Hegel ise bunun karşısında aslında hislere de yer veriyor, duygulara da yer veriyor Geist kavramı çerçevesinde. Fakat Hegel Geist'in pekala duygulara, hislere bir çerçeve kazandırabileceğini göstermeye çalışıyor. Tam da işte o zaman biz ne diyelim kavramın olumlu anlamında akılla düşünen ve vicdanla tartan varlıklar olabiliriz. Freud bunu toplumun kendi irrasyonel yapısından dolayı, bastırıcı yapısından dolayı bunun nasıl olabileceğini kanaatimce göremiyor. Yani orada işte e, felsefeyle, felsefe edinme konusunda kendi sınırlarına ulaşıyor kanaatindeyim ben. Yani pekala süper ego sorununa dediğim gibi mesela Descartes'la, Hegel'le çözüm üretebilirdi ama ona ömrü de yetmedi ne yazık ki.
Şu an sorularımız bitti. Ee, yeniden katılımcı sayımız gitgide yükseliyor hocam.
Evet.
Sizi yayında durdukça katılımcı sayımızı <laughs> yükseltiyoruz.
Ee, <laughs> Ha, güzel.
Herkes çok sevdi. Evet, e, biz de çok keyif alıyoruz sizinle sohbetten.
Evet, evet, evet. Hı
E, ben tekrar bağlandığınız ve ekstra süreyle bize katıldığınız için çok teşekkür ederim. İlk canlı yayınımızdı.
hı.
E, küçük aksiliklerle başladık ama çok keyifliydi.
Evet, ben teşekkür ederim. Ne demek? Hiç, hı, hiç sorun değil.
Her zaman olduğu gibi. Çok mutlu olduk.
Evet. Hı, ben de çok mutlu oldum. Çok teşekkür ediyorum. Başarılar diliyorum. Dinleyici arkadaşlarımıza, dinleyici arkadaşlarımıza da hepsine iyi akşamlar diliyorum.
Rica ediyorum.
Hoşça kalın.
Herkese iyi akşamlar diyoruz.
Görüşmek
İyi akşamlar hocam size.
görüşme görüşmek üzere. Hoşça hoşça, hoşça kalın.
Görüşürüz. İyi günler. Aramızda görüşmelerimiz olacak. O yüzden takipte kalın diyoruz. Herkese katılımları için de çok teşekkür ediyoruz. Görüşmek üzere. Herkese iyi akşamlar.